Analitik düzlemde bir köşesi orijin olan üçgenin ağırlık merkezi 10'a 0, diklik merkezi verilmiş üçgen alanı. Öncelikle x eksenimizi ve y eksenimizi çizelim. Ve ağırlık merkezi 10'a 0, burası 10. Diklik merkezi T noktası olsa 12'ye 0, burası 2. Bir köşesi orijin. Dolayısıyla şöyle bir üçgen çizelim. Üçgenimizin bir köşesi orijin, diğer iki köşesi A ve B olsun. Tabanı bir köşeyi 2 bölecektir ağırlık merkezi olduğu için 10 ise 5, demek ki burası da 3. Şimdi T noktası diklik merkezi olduğu için burası 90 derecedir. Ve buradan geçen dikimizi çizdiğimiz zaman T noktası diklik merkezi olduğu için bu da 90 olacaktır. O zaman tepeden tabana inilen dikme ağırlık merkezi olduğu için kenar ortaydır. Aynı zamanda burası açıortay ve ikizkenar üçgendir. Burasına x x diyelim. Bu açı alfa 90 teta, alfa 90 teta, 90 teta. Buradaki açımız da alfadır. Burada alfanın karşısında x var. Buradaki alfanın karşısında 3 var. Burada teta'nın karşısında 15 var. Burada teta'nın karşısında x var. X kare 45, x değerimiz 3 kök 5. Bizden üçgen alanı istemiş. Yüksekliğimiz 15, tabanımız 2x. Yani 15 çarpı 6 kök 5 bölü 2'den 45 kök 5 aradığımız cevap olacaktır.